E Merhaba, ben en sevdiğiniz psikolog yani Buse Aydın. Bu videomuzun konusu her sikimden anladığını zanneden fakat hiçbir sikimden anlamayan psikologumuz Buse Aydın hakkında olacak. O zaman çaylar kahveler yerindeyse ben de yerime geçeyim ve yavaştan videomuza başlayalım. Eminim ki Buse Aydın şarlatanını birçoğunuz biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için de şöyle birkaç tane videoyla ben ablamızı özetleyeyim.
Bir erkeğin sizi sevdiğini anlamıyorsanız sizi sevmiyordur. Bu kadar net. Bana bu konuda güvenebilirsiniz. Vallahi billahi. Bir erkek diyor ki seni seviyorum ama hissetmiyorum. Seni sevmiyor. Seni sevmiyor. Bu kadar seni sevmiyor.
Ya arkadaşlar kalem kalemse kalemdir, bu kadar.
Ablamızın bu konuşmasından da anlayacağımız üzere ablamız aslında uzaktan eğitimle psikolog olmuş. Bu uzaktan eğitimle psikolog olan arkadaşımızın da genel konusu cinsellik ve kadın erkek ilişkileri üzerine. Ama videolarını izlediğimizde görüyorsunuz ki karşı komşumuz Hatice teyze bile daha çok fikir sahibi bu konuda. Yani bu kadının verdiği ben bir tane güzel tavsiye adam akıllı görmedim ki. Eşiniz veya sevgiliniz size sevgisini gösteremiyor mu? Sevmiyordur o zaman a**ayım.
Ay lütfen hayır ya. Ya bir erkeğin en iyi arkadaşı hayatında kadın olmamalı ya. Bir kadın da hayatındaki en iyi arkadaşı şey olmamalı. Yani sevgilisi falan olmamalı ya. Ya hayır ya. Ya kadına maç anlatamazsın. Karı kızdan bahsedemezsin. Yani seks şakası yapamazsın. Şu karıya ne bilmem ne yapılır diyemezsin. Ya ne yapacaksın? Nasıl en yakın arkadaş olacaksın onunla ya? Ne, ne yapacaksın? Nasıl anlayacaksın? Bilmiyorum ya.
Veya bir erkeğin en yakın arkadaşı kadın mı? Yok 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 yok. Bu da olmamalı. Çünkü bunlar sayın psikoloğumuzun lügatına ters. Ya benim anladığım bu ablamızın bakış açısı bence böyle.
Ya kanka ateşle barut yan yana kanka olur mu ya?
Ya başka bir videosunu izleyelim. Biraz da hani sizin gözünüzden bakmaya çalışayım. Çünkü ben biraz daha konuşursam ablaya bir tane kafa atacağım.
Bir ilişkide cinsel hislerimizi düzgün bir şekilde kadınlara nasıl anlatırız? Hanımefendi. Aşkım bak ben bugün seninle konuşmak istiyorum bir tane. Benim senden bazı isteklerim var. Ne gibi? Dogi. Ama dersen ki hani ben isterim ya misyoner de olur ama çok yani ilk tercihim.
<laughs> Karşı taraftan cinsel ilişki mi istiyorsunuz? O zaman beni takip edin. Karşı cinsin kulağına yavaşça eğiliyorsunuz. Psikoloğumuzun da dediği gibi yavaşça şu cümleleri tekrarlıyorsunuz.
Aşkım şey istiyorum. Doğru. He.
Eğer partneriniz de sizin gibi bir mağara adamıysa bu iş oldu bilin. Ya abla sen ne anlatıyorsun amına koyayım? Yani benim şu an aldığım vibe, ben bu ablanın partneri olsam ve gidip suratına ben seni yatırıp s*** istiyorum desem önden mi arkadan mı diyecek? Lan oğlum her şeyin bir üslubu var A**ına koyayım. Gidip öyle lap diye söylenir mi ablacım? Ya ben anlamıyorum, ben mi odun kafalıyım yoksa bu insanlar seneler geçtikçe biraz daha mı farklılaşıyor, biraz daha mı düşünceleri, üslupları değişiyor, yoksa ben mi çok tahta kafalıyım, çözemedim şu an. Ama abi benim şahsi görüşüm bu ablamızın büyük bir şarlatan olduğu ve insanları yanlış yönlendirdiği. Ya abi aklınız mantığınız yatıyor mu? Bir insan sevgisini size çok fazla belli edemiyor diye o insan sizi sevmiyor mu olur? Veyahut da partnerinize gidip lap diye ben seninle dogi istiyorum mu diyorsunuz cidden? Yani benim aklım mantığım bu ablanın verdiği fikirlerin hiçbirine yatmıyor. Ve ben size söylüyorum, bu ablanın takipçileri. Oğlum neyin kafasını yaşıyorsunuz a**ına koyayım? Bakın hayat bu kadar toz pembe değil. Bir gün eli yüzü düzgün bir partnere denk gelirsiniz. Ananızı s**er, sen der ne anlatıyorsun der. Sen der neyin kafasını yaşıyorsun der. Hani cidden şu kadını izleyip buna göre davranan var mı bilmiyorum ama abi bu kadının da çok fazla bir takipçi sayısı var. İçimden bir kesim diyor ki oğlum diyor millet bunu taşak geçmek için takip ediyor. Ama içimin diğer bir kesimi de diyor ki oğlum yorumlara bak, bunlar bu kadını ciddiye alıyor. Arkadaşlar yapmayın. Hayat sadece s**inizle veya bunun gibi s*** kafalıların fikriyle ilerleyecek bir şey değil. Kendi fikriniz olsun. Bunun gibi şarlatanları ünlü etmeyin veya bunun gibi insanların fikirlerini öne koyarak, fikirlerini benimseyerek hareket etmeyin. Çünkü bir gün karşınıza olgun biri çıktığında ve siz bu kadının argümanlarıyla ona gittiğinizde bu insan size çocuk gözünde bakar. Bu yaşına kadar boşa yaşamışsın sen a** koyayım der.
Başarılı efendi erkekler değildir, alfalardır. Çünkü onlar kuralları koyar. Onlar kuralları yıkar. Onlar risk alır. Efendi erkek risk almaz ya, kural. Birileri der kuralları bizim için koymuş, ona uyayım.
Ya abi buradan da gördüğünüz üzere kadın alfa erkek diye bir şeye inanıyor <laughs> amına koyayım. Aynen dostum, en alfa erkek benim. Oğlum biz kurt muyuz amına koyayım? Ne alfasından bahsediyorsun? Ne anlatıyorsun abla sen? Puf! Azıcık kalan bir beyin hücrem vardı. Yarısını Tarık, yarısını da bu ablamız aldı. Geriye kaldı <laughs> sıfır. Arkadaşlar ben bu videoyu bitiriyorum. Siz de siz olun ve bunun gibi şarlatanlara inanmayın. Bunun gibi insanları kale almayın ve bu tarz insanları yüceltmeyin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.